Elislerinet YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün de sizlere bayan yelek, hırka, kazakta kullanabileceğiniz güzel bir ajurlu örgü modelin yapımını göstermek istiyorum. Elimde de görmüş olduğunuz gibi bir yelekte kullanılmış modelimiz. Modelimiz 11 ilmekten meydana gelmekte. Bir de şu iki modeli birbirinden ayıran bir düz ilmeğimizi de ilave ettiğimizde 14 ilmekten meydana gelmekte. İlmek hesabımızı yaparken 14 ilmek ve katları olarak ilmeklerinizi hesaplayabilirsiniz. Bu modelimizin yapımını hemen gösteriyorum sizlere, paylaşmak istedim. Güzel, çok eski bir model. Çok ince bir şişlen örülmüş. Lastik, bu modeli yapmak için lastik örgünün üzerinde göstermek istedim. Lastik örgümü yaptım. Fantazi lastik örgü modelini uyguladım ve hemen modelin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki ters, öncelikle şu aralarda iki ters ilmeğim bulunmakta. İki ters ilmekten sonra modelimi yapıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Ters ilmekten sonra şişime bir ilmek dolama yapıyorum. Bundan sonraki örgüm düz olduğu için dolama yapmama gerek yok. İpliğimi arkaya almadan ön yüzde bırakaraktan ilk iki ilmeğimi iki tersten sonra şişimi bir arttırma yapıyorum. Bakın tersten düze geçince zaten şişimin üzerinde bir ilmek arttırma yapılmış oluyor. İki tane ilmeğimi birlikte ördüm. İpliğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek eksiltmiş oldum. 5 tane ters örüyorum. 2 kesinti yaptıktan sonra 3, 4 ve de 5. 5 ilmeğimi ters örüyorum. İpliğimi önden arkaya aldım. Diğer iki ilmeğimi de soldan sağa doğru şişimi geçirdim ve düz olarak ikisini birlikte kesiyorum. Bakın bu bölgede modelimin şu alt iki tersin arasında kesinti yapılmış. Birinde önce arttırıyorum, birinde de kesintiden sonra ilmek arttırıyorum. Bu kestiğim ilmekleri, düz ilmeklerimi yönlerini düzelterek düz olacak şekilde ilmek kesintilerimi yapıyorum.
İki ilmeğimi birlikte kestim. Şişimi bir ilmek dolaması yapıyorum ve iki tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmek öreceğim için şişime bir ilmek dolaması yaptım. Bir kez daha ilmeğimi, bir kez daha ipliğimi çeviriyorum. Ön yüze getiriyorum. Bakın şişimde bir tane arttırma meydana geldi. İki ters ilmeğimi örüyorum ve bir modellik yerimi tamamlamış oldum. Dediğim gibi iki modelin arasında bir düz ilmeğim var. İpliğimi arkaya aldım ve bir düz ilmek örüyorum. Bir dilimlik yeri yaptım. Aynı işlemleri tekrarlayacağım. İpliğimi arkadan öne aldım. İki tane ters örüyorum önce. İki ters ilmeğim var. İpliğim öndeyken arkaya almıyorum bu kısımda. Düz öreceğim için, tersten düze geçeceğim için şişimin üzerinde zaten bir ilmek arttırma meydana gelmiş olacak. İki ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Arttırma yapmıştım zaten. Kestiğim ilmekle arttırmayı yaparak ilmeklerimi tekrar eski sayısına ulaştırmış oluyorum. Arkadan öne aldım ipliğimi, 5 tane ters örüyorum. 5 tane ters. İpliğim önden arkaya gidiyor. 5 tersten sonra gene bu sefer sağ tarafa doğru, soldan sağa doğru ilmeklerimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Tekrar şişimi bir ilmek arttırma yapıyorum, dolama yapıyorum. Bundan sonra iki ters öreceğim için tekrar dolayıp bir arttırma yapmış oldum ve iki tersimi örüyorum. 3 bölümlük yeri göstermek istiyorum bugün sizlere. İki modelin arasındaki bir düz ilmeğim, bakın burada da iki modeli birbirinden ayıran bir düz ilmeğim var. Arada iki tersim ve şu bölgede de modeli kurduğum yerim. Düzü örmüştüm. İki tersi örüyorum. 5 ilmeğim, 5 ters ilmeğim. İpliğimi arkaya aldım. Şöyle biraz yerlerini açıyorum ki rahat şişimi geçireyim. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm.
Şişimin üzerine bir ilmek dolama yapıyorum ve iki kenar ters, iki ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Örgünün arka yüzündeyim. Örgünün arka yüzünde örgü boyunca bakın ön yüzden ters olan ilmeklerimi arkada düz, düz olan ilmeğimi arka yüzde ters olacak şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzde iki tersim vardı. Arkada iki düz oluyor. Arttırmalarım ve modelimin olduğu kısım bir tane düz ördüm. Arada 5 tersim vardı.
Anne, ben krem süreyim.
4, 7, 5'ten 1, 2, 3, 4, 5 ön yüzde ters olanları düz ördüm arkada. Bir arttırmamda ön yüzde düz olacak. 2 ters ilmeğim, ortadaki düz olan ilmeğim, yani arka yüzde ters olanları düz, düz olanları ters örüyorum. Şimdi tekrar ön yüze geldim. Modelimi devam ettiriyorum. Bakın burada da gördüğünüz gibi şu aradaki tersleri her sırada kenarlardan ikişer birer tane eksiltme yaparak azaltıyorum. Azaltma, yani ortada bir tane tersim kalana kadar Azaltmalara devam ediyorum. Yan taraflarından eksiltme yaptığım yerlerden birinde öncesinde, diğerinde sonrasında arttırma yapıyorum. Modelim bittikten sonra tekrar aynı şekilde başlayıp devam ediyorum örgüme. Ön yüzdeyim, ikinci sıradayım ön yüzün. Kenar ilmeğimi aldım, iki ters ilmeğim, örgü boyunca bu devam ediyor. İpliğimi arkaya aldım. Bakın artırma yapmıştım ilk başta. Şimdi onu düz örüyorum. Kesinti yerine geldim. Tekrar arttırma yapıyorum. Şimdi bu kesinti yaptığım ilk baştaki düz ilmeğimin düzgün gözükmesi için düzelttim. Ve hemen bir yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz olarak kestim. Bir alt sırada arada 5 tane tersim vardı. Şimdi sağdan ve soldan kesinti yaptığım için 3 tane ters kalacak bu sırada. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. İpliğimi arkaya aldım ve soldan sağa doğru olarak düz ilmek olarak iki ilmeği birlikte örüp tekrardan bir ilmek eksiltiyorum. Şişimi bir dolama yapıyorum. Bu sırada ilmeklerim artmış oluyor. Düz ilmeklerim, kesintimi yaptım. Bir dolama yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Arkadan öne aldım. 2 ters ördüm ve bir modelimi tamamladım. Şimdi iki modeli birbirinden ayıran düz ilmeğimi örüyorum ve aynı işlemleri tekrar ediyorum. Öncelikle iki tane ters ilmeğim, arkaya aldım ipliğimi. Bakın bir önceki sırada direkt arttırıp kesintiye başlamıştım ama bu sırada bir alt sırada yapmış olduğum arttırmam var. Önce onu düz örüyorum. Şişimi bir ilmek dolaması yapıyorum. İlk baştaki ilmeğimi yönünü düzeltip ikisini birlikte kesiyorum. 3 tane ters örüyorum. Dediğim gibi bir alt sırada 5 tersti. Şimdi 3 terse indi. Ve kenardaki 2 ilmeğimi artırma yerine kadarki olan kalan 2 ilmeğimi soldan sağa doğru ikisini birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Arttırma yapıyorum ve bir düz örüyorum. Ortadaki terslerim azaldıkça şu yandan yapmış olduğum arttırmalarla kenardaki düz ilmeklerim artmış oluyor. Arkadan öne aldım. 2 ters örüyorum. 2 modeli ayıran bir düz ilmeğim ve aynı işlemleri tekrar ediyorum. 2 ters, arkaya aldım ipliğimi, bir düz örüyorum, arttırıyorum. 2 ilmeğimi öndeki düz ve arkadaki tersimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. 3 ters, Arkaya aldım ilmeğimi. Soldan sağa doğru ikisini birlikte kestim. Bir dolama yapıyorum ve bir düz örüyorum. Arkadan öne aldım. İki tersim ve kenardaki ilmeğim. 3 ilmeğimi birlikte ters örüp buradaki sıramı da tamamladım. Bakın arkadaşlar, modelimiz belirginleşmeye başladı. İlmekleri aradaki tersleri azaltırken yan kısımdan da yapmış olduğum artırmalarla düz ilmeklerimin sayısı artıyor. Şimdi arka yüzde ne demiştim? Ters gördüğüm ilmekleri ters, düzleri de düz örüyorum. Ortadaki ön yüzdeki tek ilmeğim. Arka sıramı ördüm. Şimdi ön yüze geldim. Modelim belirginleşti. Tekrar kenar ilmeğim ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Bu sırada iki tane düz ilmeğim bulunmakta. İki düz ilmeğimi ördüm. Arttırma yapıyorum ve kenardaki eksiltmeyi. İlk baştaki yönünü düzeltiyorum. Kenardaki görüntüm düzgün dursun diye. Ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Şimdi arada bir alt sırada 3 tersim vardı. Arada bir ters ilmeğim kaldı. İpliğimi arkaya aldım. Kenardaki iki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Şişime bir ilmek dolaması yapıyorum ve iki düzümü örüyorum. İki tersim. Terslerim hiç değişmiyor. Örgü boyunca iki ters ve bir düzüm kenardaki şuradaki gibi modelim devam ediyor örgü boyunca. Güzel bir model, çok yakışmış yelek olarak. Beğeneceğinize inandım. O yüzden videosunu çekmek istedim bu modelimizi. Çok şık duruyor. Aynı şekilde iki tersimi ördüm, iki düz örüyorum. Arttırdım. Ve hemen iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Ortada bir ters ilmeğim.
Kenardaki iki ilmeğimi soldan sağa ördüm. Ortada bir ters ilmeğim kaldıktan sonra tekrar aynı şekilde modeli baştan başlayacağım. 2 tersim, bir düzüm. Bunlar örgü boyunca değişmiyor dediğim gibi. 2 ters, bir düz, 2 tersim hep devam ediyor. Sadece kesintilerim ve ajur yaptığım yerdeki o düz ilmeklerim sayısı her sırada bir kayma yapıyor, değişiyor. Ama bundan sonrası da aynı şekilde tekrar edeceği için zorlanmadan öreceğiniz güzel bir model. Arttırdım 2 düz ilmeğim ve son kenardaki 3 ters ilmeğimle ön yüzü de tamamladım. Şimdi arka yüzü de örüp dediğim gibi ilmekleri gördüğüm gibi örüp ön yüzde tekrar sıra başında yaptıklarımı yapıp modelimi kuracağım. Ön yüze geldim ve modelimi ilk baştaki gibi nasıl kurduysam aynı şekilde kuracağım. Ne yapmıştım şu ilk başta alt sırada? Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters ilmeğimi ördüm. 2 tersten sonra bir artırma yapacağım şişime. Ters örgüden düze geçince ipliğimi arkaya almaya gerek kalmadan tersten düz örgüye geçince zaten şişimin üzerinde bir artırma meydana gelmiş oluyordu. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyordum. Bir artırma yapıp 2 ilmeğimi kestim ve 5 tane ters örüyordum. 4 ve de 5 ters. 5 tersten sonra ipliğimi arkaya alıyordum. Bakın son 2 düz ilmeğim kaldı. Bu ikisini de soldan sağa dönük olarak birlikte örüyordum. Ve bir ilmek eksilttim. Şişime bir ilmek artırma yapıyorum. Öne aldım, bir doladım. Bir artırma yaptıktan sonra 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Ve iki modeli birbirinden ayıran o düz ilmeğim. Bir düz ilmeğim. Buradaki işlemlerin aynısını tekrarlıyorum.
5 ters. Sondaki iki düz ilmeğimi soldan sağa dönük kestim. Şimdi bir arttırma yapıyorum ve iki ters ilmeğimi ve kenardaki son ilmeğimi 3 tersimi örüp sıramı tamamlıyorum. Yani başlangıçtaki modelimi gene aynı şekilde kurdum. Yani modelim benim 6 sırada bir tekrar baştan kurularak devam ediyor. Şöyle gösteriyorum modeli biraz daha belirgin olsun diye. Çünkü 2 ya da 2,5 numara şişle örülmüş çok sıkı bir doku var ve çok güzel örülmüş çok eski bir yelek modeli. Ortalama nereden baksanız 40 yıl önce örülmüş bir yelek modeli. Tekrar ettiği için zevkle, keyifle örebileceksiniz bu modelimizi. Devam ediyorum modeli yapmaya. Aynı şeyi tekrarlıyorum. İki ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Bakın önceki sırada direkt hemen arttırma yapıp kesintiye geçmiştim. Şimdi arttırmam bir düz ilmek oldu. Önce onu örüyorum. Sonra şimdi bir ilmek dolaması yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte önce yönünü düzeltip ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Bir alt sırada 5 tersim vardı. Şimdi 3 ters örüyorum. Arkaya aldım. Kenardaki iki ilmeğimi düz olarak soldan sağa doğru kestim. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Önü aldım. Bir düz ördüm ve iki tersim. Bu şekilde aynı işlemleri tekrarlayarak modelimi örüyorum.
İkinci modeli de tamamladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 6 sırada bir aynı işlemler tekrarlanarak örgüye devam edilir. Şöyle açayım, model daha bir belirginleşsin. Örgünün ön yüzü. Burası da modelimizin arka yüzü. Arkası da çok güzel duruyor. Aynı işlemleri dediğim gibi tekrar ederek örgüye devam edilir. Arkadaşlar bugün sizlere yelek ve hırka modeli olarak kullanabileceğiniz güzel bir ajurlu örgü modelinin yapımını gösterdim. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı paylaşıp beğeni yaparak bana katkıda, ayrıca reklamları izleyerek bana katkı sağlamış olursunuz. Videoların başlıklarına ve altyazılarını çeviri yaparak da katkıda bulunabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.